Sandviçiniz hazır hocam, her zamankinden.
Dışarıda yiyeceğim Selma. Kimse rahatsız etmesin. Telefonum sende.
Ne var, ne yok, ne oldu? Hepsini tek tek anlatacaksın bana. Kızım bir mesaj yazdın, kayboldun. Kafayı yiyecektim 2 gündür ya meraktan. Ya bırak şunları ya. Gel otur.
Allah Allah.
Ne adası, ne tatili ya. Kız, sen adamı kendine aşık mı ettin yoksa kız?
Bana evlenme teklif etti.
Ne? Ne? Kız ne oldu? Kız saman altından su yürüten. Abo, doktora gelin mi vereceğiz kız seni?
Sensiz yapamam dedi. Hayatımı sensiz geçirirsem ölürüm, zerrinim dedi.
Allah cezanı kaldırsın. Heh. Bir de dalga geçiyor. Ben de inandım zerrinmiş.
Kız sen de az saf değilsin ha. Ne yapsın kız adam beni?
Kız ne demek ne yapsın? Ne demek ne yapsın? Senden iyisini mi bulacak ya? Hem madem ne yapacak, ne diye götürdü adaya seni ha?
Ne diyesi var mı? Patronu bizi uçağına bindirdi. Ne olduğunu anlamadan adadaki evlerine gittik zaten. Doktor da anlamadı ki ne olduğunu. Adam bize gık dedirtmedi.
Adamın uçağı mı var?
Adamın adası var. Uçak yanında sinek kalır.
Abo, kız bu nasıl bir zenginlik? Sonra ne oldu?
Sonrası işte bir gece orada kaldık. İlk gittiğimiz gece zaten sabaha karşı oradaydık. O sayılmaz.
Ha, aynı odada mı kaldınız?
Ne yapacaksın kız sen aynı odasını falan? Hayır ya aynı odada kalmış olsak ne olacak yani?
Ay ne bileyim ya işte romantik bir ortam oluşmuş sonuçta. Adam da senden etkilenmiş belli. Yoksa ne diye seni öyle davetli yemeklere götürsün ya?
Sevgilisi olmak isteyen kadınları kovalayayım diye. Sineklik niyetine kullandı yani. Ama kibar adam. Ziyanı yok yani. Uçağa binmedim demem en azından.
Filmler?
Bakmış. Ama yeni bir şey yok yani. Hep bildiğimiz şeyler.
Abla! Abla!
Ne oluyor kız?
Kabul edildim. Ay, Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. Gidiyorum abla, gidiyorum. Amerika'ya gidiyorum.
Vay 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 hocam, sizi böyle bahçelerde halkın arasında görecek miydi gözlerimiz? Börtü böcek bu şerefi neye borçlu acaba?
Küçük ara verdim, çok mu?
Ha tabii canım ver. De hastanemiz sizin şu küçük ada kaçamağınızla çalkalanıyor, haberin olsun. Artık resmi olarak da uçan da kaçan da kurtulmuyor senden. Ne adamsın be sen, al hizmetçi kızı kaçır adaya. Fazla yakın durmasam mı acaba? Sonra sıra bana da gelmesin. Tamam be, bozulma. Sırrım bende. Bilmiyorlar kızın kim olduğunu ne olduğunu. Gizemli kadın koydular adını. Şşş. Ne oluyor oğlum? Ne bu susmalar? Hayrola? Ufka dalıp gitmeler?
Yok bir şey oğlum, ne olacak?
Ne demek yok oğlum? Işık tutulmuş tavşan gibisin be. Dur. Tutuldum deme.
Yok artık.
Ne demek yok artık? Yüzündeki bu salak ifade ne o zaman? Doğada tek başına yemekler falan.
Yorgunum dedim, bir rahat yüzü vermedin lan. Kim kimle sen benle, bu ne lan?
Hastayız size doktor bey.
Tufan.
He.
Sence ben doktor olmasam ne olurdum?
10 numara dallama olurdun.
Sonra bir sürü oyuncaklar alalım. Olur mu? Hanımefendi dosyanız.
Vay vay vay. Aras Bey, gidiyor muyuz?
Taburcu olduk hocam. Çok sağ olun.
O bu kadar kuvvetli olmasa biz hiçbir şey yapamazdık. Kontrole geldiğinde görüşeceğiz. O zamana kadar ilaçlarını düzenli içiyorsun. Anneyi yormuyorsun. Soracağım annene, tamam mı? Aferin. Geldiğinde küçük de bir sürprizim olacak sana örümcek adam. Bunların ağ fırlatanlarından gördüm. Belki odamda seni bekliyor olur. Hadi bakalım, göster kendini.
Hadi gel gidelim.
Can Bey.
Bunlar ne?
Zeynep Hanım'ın notları. Arabada unutmuş. Size mi bırakayım, evine mi götüreyim diye soracaktım. Onu unuttum.
Ben hallederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar doktor bey.